Resulullah için salavate, meyyite için duaya, cenaze namazını kılmaya uydum imama, hatun kişi niyetine. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Özel hastaneye götürdük. İnne serum verip gönderdiler. En sonunda biz dedik ki Covid sebebiyle şüphelendik. Yine gittik başka bir diğer özel hastaneye. Orada ise test yapıldı, tomografi çekildi. Orada da ciğerleriyle ilgili ilaç yazıp gönderdiler.
Bir problem.
Hatta düğünü vardı. Düğünü Covid çıkmış olsaydı erteleyecektik. Covid negatif çıkınca düğünü yaptık yani öyle diyeyim.
Düğünü ne zaman oldu?
Düğünü 22 Kasım Pazar günü. Sonra süreçte evlendikten sonra nasıl oldu diye aradık, sorduk. Yine rahatsız dediler. Aradan 2 gün sonra yani çarşamba günü. Çarşamba günü tekrar rahatsızlanıyor. Tekrar Balcalı Hastanesi'ne götürüyoruz bu sefer. Orada yatışı gerçekleştiriliyor. Ve Perşembe günü de
Koronavirüs oldu orada.
korona, Covid dediler. Eşi de karantinada şu anda evde. O 4 gün önce gelinle gönderdik. 5. gün kefenle defnettik. Çok acı bir şey. Kimsenin yaşamasını istemiyorum. Herkes tedbirini mümkün mertebe alsınlar. Ya biz Covid olduğunu bir bilseydik zaten o düğünü de yapmazdık. Bütün tedbirleri de alarak yaptırdığımız testler nedeniyle olumsuz yani negatif çıkınca biz uygulamaya hayata devam ettik ve düğünümüzü de bir saat içerisinde başladı. 5'te başladı ve 6'da bir saat içerisinde günler salona tutulduğu için o şekilde yaptık.